Evet sevgili kardeşim, hoş geldin, sefa getirdin. Seninle beraber mükemmel bir tane soru çözeceğiz. iki bin yirmi dört L G S yolculuğumuz son sürat devam ediyor kardeşim. Kardeş Matematik'te müthiş sorular çözmeye devam ediyoruz. Güzel kardeşim, sen de netlerini arttırmak istiyorsan, güzel bir liseye yerleşmek istiyorsan Kardeş Matematiği takip edeceksin. Bakın geçen sene arkadaşlarımız şu yorumları çok yaptı bize. Hocam keşke sizi daha önce tanısaydım, keşke daha önce keşfetseydim. Sınava üç gün kala karşıma çıktınız. Bilmem ne, bu tip yorumlar çok var. Sen şanslısın bak kardeşim. Önümüzde uzun bir süre var Kardeş Matematik karşısında. O zaman yaslan geriye, kağıdı kalemi önüne al ve netlerin takır takır yükselmeye başlasın. Buna şahit ol. Şimdi güzel kardeşim, burada biz ilk konumuz EBOB EKOK biliyorsunuz. Bununla alakalı sorular çözeceğiz. Bizim taktiğimiz şu. Sorularımızı güzel çözmeye çalışırız. Yani anlayacağınız şekilde böyle pratik yöntemlerle ve bazen çözüm esnasında da konu anlatımı yaparız. Dikkat ediyorsun. Şimdi bana ne diyor? Dikkat edin bak. Talha ve Mustafa diyor. Renkleri dışında özdeş mavi, sarı ve yeşil boncukları özdeş çubuklara takarak oyun oynuyorlar. Şimdi görüyorsun zaten bak, sarı, mavi, yeşil. Mevzu çok kolay. Talha yedi mavi boncuk sonrası bir sarı. Bak burada var zaten. Altına da yazmış. Burada okumana gerek bile yok. Mustafa bak dokuz mavi, bir yeşil. Şimdi soruyu anlamaya çalışalım. Yeşil ve sarı boncuklar ilk kez aynı hizaya geldiği anda çubuklarda toplam kaç tane mavi boncuk vardır? Şimdi güzel kardeşim, bu soruyu yapmak için aslında hiçbir şey bilmenize gerek yok. Yani bunları tek tek böyle koysanız yukarıya. Mesela bunun peşine ne koyacaksın? yedi tane mavi, sonra bir sarı. Mesela bunun peşine ne koyacaksın? dokuz mavi, bir yeşil. Aynı hizaya geldiğinde toplam kaç tane mavi boncuk vardır diyor burada. Peki hocam biz nasıl yapacağız? Şimdi şurada ne var? yedi mavi, bir sarı. Toplam sekiz boncuk yok mu? Evet. Şurada ne var kardeşim? dokuz mavi, bir yeşil. Toplam on boncuk yok mu? Şimdi bu Talha kardeşimiz ne yapıyor? sekiz sekiz ilerliyor. Bak sekiz sekiz ilerlerken en sonuncusu sarı. Mustafa kardeşimiz ne yapıyor? on on ilerliyor. En sonuncusu ne? Yeşil. Bunlar aynı hizaya gelmesi için. Şimdi mantıklı düşün. Ne yapmam lazım? Demek ki bunların bir kere şu sekiz sekiz ilerliyor. Bu da on on ilerliyor kardeşim. Yukarıda birleşmesi lazım. Şimdi sen sekiz sekiz say mesela. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk. on on say on, yirmi, otuz, kırk. Bak kırkta birleşti, gördün mü? Demek ki bunlar nerede birleşiyormuş? kırkta. İlk kez kırk, yani buraya kırk tane boncuk koyduğumda en yukarıdaki sarı olur. Buraya kırk tane boncuk koyduğumda en yukarıdaki yeşil olur. Ve ne yapar? Aynı hizaya gelir ilk kez. İkinci kez deseydi seksen diyecekti. Üçüncü kez deseydi yüz yirmi diyecektik kardeşim. Buna dikkat et. E toplam kaç mavi boncuk var diyor. Şimdi kırk bunda.
kırk bunda ne? Toplam seksen boncuğumuz var. Ama cevap seksen değil. Neden? Çünkü bunların içinde sarı ve yeşil boncuklar var. Onları çıkarmamız lazım. Şimdi sekizde bir tane yeşil yok mu? O zaman kırkta kaç tane yeşil vardır? beş. Pardon, sarı. Şimdi onda bir tane yeşil yok mu? kırkta kaç tane vardır? dört. Demek ki toplam dokuz boncuğu çıkaracağız seksenden. O zaman cevabımız ne olur? yetmiş bir. Gelirsin işaretlersin. Soru kolay. Biz biraz uzattık kardeşim çözümü anla diye. Şimdi sen ne yapıyorsun? Videoyu durdurup bu soruyu tekrar çözüyorsun kardeşim. Kardeş matematiğe de dua ediyorsun. Allah-u Teala'ya emanet ol.